Bakiki'ye hoş geldiniz sevgili gençler. Cebirsel ifadeler soru çözümleriyle birlikteyiz. Buyursunlar efendim. Ee, ilk sorumuz eksi üç x kare artı beş y kare eksi yirmi cebirsel ifadesi sabit terimi a, altı x kare eksi dört y kare eksi yedi cebirsel ifadesinin katsayılar toplamı b ise a eksi b kaçtır? Ama önce şunu diyoruz. Ee, bu soruların çözümünü izlemeden önce bir e, tıklayın, durdurun videoyu. Bir güç denemesi yapın. Ondan sonra olmadıysa e, çözümü izleyelim derim. Şimdi şu ifadenin katsayılar top şey sabit terimi, şu ilk ifadenin sabit terimi eksi üç x kare artı beş y kare eksi yirmi. Sabit terim nedir? Yanında e, harf olmayan ifade. Yani hiçbir şekilde değişmeyen. X değişir. X'ler değiştikçe şurası değişir. Y'ler değiştikçe bu ifade değişir ama eksi yirmi hep sabittir. Demek ki sabit terimimiz kaçtır? Eksi yirmidir. İkinci ifademizin de katsayılar toplamı, katsayılar dediğimiz şey e, harflerin önündeki çarpanlar, yani altı, eksi dört ve harfsiz olan ifade de katsayı olarak geçiyor. Demek ki katsayılar nelerdir? Katsayılarımız e, altı e, virgül eksi dört ve eksi yedidir. Ne demiş? Katsayılar toplamı. Bunları da toplarsak altı eksi dört iki eksi yediden de yani altı eksi dört eksi yedi eksi beş olur. Eksi beş dediğimiz B oluyor. Şurası da e, eksi yirmi de A oluyor. Ne demiş? A eksi B. O vakit ne diyeceğiz? A eksi B ifadesinde bu eksi yirmidir. Sevgili gençler, eksi beş, B eksi beştir. Ama burada bir eksi işareti daha var. Dolayısıyla eksi eksi beş dememiz gerekiyor. Şuradaki eksiye dikkat edelim, onu pas geçmeyelim. O da eksi yirmi, eksi ile eksiyi de çarpsam artı beş, cevabımız eksi on beş olur. Sıradaki sorumuz, sorularımız e, cebirsel ifadesinin en sade halini bulunuz. Ne yapacağız? Burada bir dağılma özelliği, bir Osmanlı tokatları devreye girecek. X ile x'in çarpımı x karedir.
Bakın sevgili gençler, x çarpı x üssü sayılardan hatırlayın, x kare oluyor. Şimdi x ile eksi biri çarpacağız. Eksi x oluyor. Daha sonra eksi x ifadesi x ile çarpılacak. Eksi x kare olacak. Bu eksi burası artı olduğu için eksi oldu. Eksi x ile üçü çarpacağız. Eksi üç x olacak ve artı iki x olacak. Benzer olan terimler var mı? Şu ikisi benzerdir. X kareden x kareyi çıkardık. Buradan sıfır gelecek. Ee, eksi x, eksi üç x ve artı iki x de benzerdir. Buradan da eksi iki x gelecek. Eksi x, eksi üç x daha, eksi dört x artı iki x'ten eksi iki x olur. Yani cevabımız eksi iki x oluyor. Bir sonraki sorumuz x eşittir kök üç artı iki olduğuna göre bu ifade x kare eksi dört x artı dört. Şimdi ne yapabiliriz? Şu x'i getirip yerine yazıp sonra karesini alıp sonra dört ile çarpıp falan vesaire vesaire işler çok uzayacak. Onun için biraz özdeşliklerden faydalanalım. Bakın bunun kare kökünü alın, x'tir. Bunun kare kökünü e, x karenin ve dördün kare kökünü alalım. X karenin karekökü x, dördün karekökü iki. Ortadakinin işareti eksi olduğu için eksi iki üzeri iki yazıyorduk. Bu ifadenin yerine bunu yazabiliyoruz. O vakit x gördüğümüz yere ne yazmamız lazım? Kök üç artı iki, kök üç artı iki, eksi iki var. Bir de karesi var. Artı iki, eksi iki gider. Kök üçün karesi olur. Bu da kök üç, kök üç köklü sayılardan hatırlayalım. Cevabımız üçtür. Ve sıradaki sorumuz yandaki şekilde bir A B C D karesi var. Ee, bir de A E G F, A E G F dikdörtgeni var. Ee, verilen şeklin alanı, yani tüm alanın karşılığını bizden istiyor. Peki ne yapacağız? Şu bir dikdörtgen olduğuna göre kısa kenarda şu uzun kenarı çarpsam x çarpı x artı on olur. Yani bu x'i de dağıtsam x kare artı x ile onu çarptım on x oldu. Peki bunun alanı nedir? beş çarpı beştir. beş çarpı beş. O da yirmi beş. Toplayacağım hepsini. Benden istenen x kare artı on x artı yirmi beştir. Peki bunun karşılığı hangisinde var? Bunun karşılığı aslında karekök içerisine şunları karekök içerisine alarak da bulabilirim. Ama e, şu ifade x artı beş ile x artı beşi e, yan yana yazıp çarpsam e, bunun böyle olduğunu göreceğim. Yahut bunu e, Karekök içerisine alıyorduk. X burası da beş olarak çıkıyor. Aradaki işaret artı olduğu için artı karesi. Demek ki cevabımız x artı beşin parantez karesi, yani cevabımız şurası oluyor. Sıradaki sorumuz, yanında verilen şekilde bir kenar uzunluğu beş x santimetre olan bir kareden kenar uzunlukları y ve üç y, iki y ve üç y santimetre olan dikdörtgenler kesiliyor. Geriye kalan bölgenin alanı. Şu iki tane dikdörtgen kesiliyor. Demek ki tüm alandan şu ikisini çıkarmamız gerekiyor. Peki tüm alan nedir? Büyük şeklin alanı, büyük karenin alanı beş x çarpı beş x'tir. Bu da beş x'in parantez karesi şeklinde yazılabilir. Peki gelelim şu küçük dikdörtgenlere. Şu dikdörtgenin alanı nedir? Kısa kenar, uzun kenar. üç y yani üç y'nin karesi oluyor. Şunun alanı nedir? iki y çarpı üç y, iki ile üçü çarp altı y kare. Bu ikisini çıkarmam lazım. Bu ikisini toplayıp çıkarırsam üç y kare artı altı y kare dokuz y kare oluyor. Bundan bunu çıkarmam gerekir. Yani beş x'in parantez karesinden dokuz y'nin karesini çıkarmam lazım. Bunu da çarpımsal yazabilirim. Nasıl yazacağım? Aslında bu üç y'nin karesi demektir. Eksi beş x'in parantez karesi. İş neye döndü? İki kare farkı. İki kare farkını hatırlayın. Topla ve çıkar mantığıyla. Toplarsam şu ifade beş x eksi üç y olur. Çıkarırsam beş x e, şey çıkarırsam beş x eksi üç y, e, toplarsam beş x artı üç y olur. Cevap şurasıdır diyoruz. Ve sıradaki sorumuz, depoda bir su var. E, bu su belli bir süre sonra ne oluyor? Bir değişim gösteriyor. Yandaki grafikte bir su deposundaki su miktarı zamana bağlı olarak değişimini göstermektedir. Bu su deposu x dakikada dolduğuna göre deponun kapasitesini litre cinsinden veren e, cebirsel ifade hangisidir? X dakikada dolduğuna göre e, deponun kapasitesini litre cinsinden. Şimdi ilk önce depoda dört e, litre kadar bir su var. Daha sonra ne oluyor? Bir dakika sonra bu ne oluyor? E, dörde kadar çıkmış. Yani bu e, ne kadar su aktarılmış oluyor? Bir dakikada X eksi dört kadar su depoya e, akıtılmış oluyor. X dakik, x'inci dakikada dolduğuna göre bak bir dakikada buysa x dakikada ne kadar aktar? X dakikada soru işareti diyoruz. Bu da nedir? X dakikada daha fazla doğru bir orantı söz konusu. O vakit x dakikada x dakikada x'inin çarpımı x çarpı x eksi dört. Yani x kare eksi dört x kadar su depoya e, konulmuş oluyor. Daha önce depoda ne kadar vardı? İlk başta da dört vardı. Dolayısıyla bu dördü de ne yapacağız? Ekleyeceğiz. X dakikada akıtılan su şu kadardır. dört de vardı. Toplamda demek ki x kare eksi dört x artı dört kadar olabiliyor. Bunu da yine e, karekök içerisine alırsak, karekök içerisine alırsak, dışarı çıkarırsak x ve iki oluyor. Arada işaret eksidir. X eksi ikinin parantez karesi cevabımız şurası. Ve yanda verilen çarpan ağacına göre B çarpanı aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisine eşittir? Çarpan ağacı çarpanlar katlarda falan görmüştük. yedi parantezine alındığını görüyoruz. yirmi bir n çarpı n eksi yedi n. Sevgili gençler, şu ortak çarpanı bahçe duvarının dışına şey, e, yedi almamış. Aslında n'i de alabilir ama yediyi aldığına göre bunu ne yapıyoruz? Bunu çiziyoruz. Ee, yirmi, şuradan yazalım. yirmi bir n kare eksi yedi n. Aslında bunu üç çarpı yedi n kare eksi yedi n yazabiliriz. Şu yedinin e, ortak olduğunu görüyoruz. Demek ki yedi parantezinde üç kaldı. N kare kaldı. Eksi n kaldı. Yani şu a'nın yerine yedi çarpı a'nın yerine şu gelecek. Şu ifade nedir? A'dır. üç n kare eksi n. Daha sonra bu ifadenin n parantezine alındığını görüyoruz. Yani bunu da çarpanlarına ayrılmış. üç üzeri n kare eksi n. Bu da üç n çarpı n eksi n. Şurası ortak çarpandır. Bahçe duvarının dışına çıkaralım. N, üç ve n kalır. üç n buradan da eksi bir kalıyor. Demek ki şu ifade hangisi oluyor? Bu da B oluyor. Değil mi? Buraya üç n eksi bir yazacağız.
Peki B çarpanı hangisidir? B üç n eksi birdir diyoruz. Ve sıradaki sorumuz kenar uzunlukları A eksi B, iki artı iki B olan dikdörtgen şeklindeki bir kağıt yukarıda görüldüğü gibi üst üste katlanarak yeni bir dikdörtgen elde ediliyor. Elde edilen dikdörtgen köşesi boyunca kesilerek bir parçası çıkarılıyor. Kalan kağıt açıldığında alan kaç birim karedir diyor. Sevgili gençler, şimdi bunun için biz sizin e, huzurunuza e, bir makas ve bir kağıt getirdik. Şöyle bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgen ne yapılıyor? Böyle katlanıyor ortadan ve daha sonra şu çizgiden şurada gördüğünüz şu şekilde olmak üzere bir kesintiye uğruyor. Biz de bunu e, kesmeye çalışalım. Bu tür soruları aslında biraz kesip biçerseniz mantığını daha iyi yakalamış olursunuz diyelim. Şöyle bir ifade bakın. Şimdi bu parçaları biraz şuna benzetmeye çalışalım. Şu şekilde şu anda aslında şöyle göstereyim. Bu taralı kısımlar gibi düşünün. Bu da çıkarılan parçadır. Şu çıkarılan parça da aslında şöyle bölersek, daha doğrusu kesersek, kesme biçmede iyi e, değiliz gibi görünüyor. Aslında iyi değiliz. Şimdi şöyle ifade edelim. Bakın şu alan, şu iki parça birbirine eşittir. Bu on sa şurası da ondur. Aynı şekilde zaten ortadan böldüğümüz için şu taraflar da birbirine eşit. Bu ikisi de birbirine eşit. Ee, bu on ise şurası da ondur. Biz ne yapmışız? Şu yirmiyi çıkarmışız. Hepsi kırktı. on, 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 on. Şu yirmiyi çıkardığımız zaman geriye yirmi kalıyor. Yani şu anda gördüğünüz üzere bu taralı kısım aslında büyük şeklin yarısı kadardır. Peki büyük şekil dediğimiz burası dikdörtgendir. Kısa kenar A eksi B çarpı iki A artı iki B ne demiştik? Yarısı kadardır. Bölü iki. İki parantezini alırsam ortak çarpan, hatırlayın. Bahçe duvarının dışına çıkardık. A artı B çarpı A eksi B bölü iki. Şu ikiler sadeleşir. Demek ki bu taralı kısım ne oluyor? A artı B çarpı A eksi B olur. Bu tür soruları e, kesip biçin daha iyi anlayacaksınız. E, şaka yapmıyoruz.
Ve e, sıradaki sorularımız A artı B eşittir yedi, A çarpı beş, A kare artı B kare kaçtır? Bu tür sorularda bazı bazı e, biz değer seçerek yapabiliyoruz. Mesela çarpımlarını ve toplamları uygun olan sayılar olabiliyor. Ama burada beş çarpı bir dersem toplam e, yedi olmuyor. Veya eksi beş çarpı eksi bir dersem yine toplam yedi olmuyor. Peki ne yapacağım? Benim bunlardan faydalanmam lazım. Aslında burada her iki tarafın karesini yazarsam, alırsam şunu elde ediyorum. O vakit A artı B'nin karesi eşittir yedinin de karesini alayım. Her iki tarafın karesini aldım. Nasıl yapalım? Bunu kısa yoldan şimdilik yapayım. Bunun karesini önce alıyorduk. A kare. Buranın da karesini alıyorduk. B kare. İkisini çarpıyorduk. Bu artıdır. Ve iki katını alıyorduk. İkisini çarpıp iki katını al diyorduk. Bu ifade eşitmiş kırk dokuza. Peki bu denklemin içerisinde e, bildiğimiz başka şeyler var. Mesela A çarpı B'nin de ne olduğunu görüyoruz. O da beştir. Yani iki çarpı beş olacak. Yani A kare artı on artı B kare eşittir kırk dokuzdan. Şu onu diğer tarafa alsak A kare artı B kare eşittir. Eksi on olarak gelecektir. otuz dokuz olur. Bir sonraki sorumuz A eşittir iki bin on dokuz, B eşittir iki bin on altı olduğuna göre A kare eksi B kare. Ne yapacağız? Şimdi A kare eksi B kareyi bul diyor da ben A'nın yerine iki bin on dokuz alsam, B'nin yerine de iki bin on altı yazsam, bunların karelerini alsam çıkarsam vah başıma gelenler diyeceğim. Ama e, bunun başka bir yolu var mı? Sevgili gençler, bakın burada iki kare farkı var. İki kare farkı. İki kare farkını biz ne diyorduk? Topla ve çıkar diyorduk. Topla, çıkar, çıkar dediğim şu ikisini çıkar ve çarp. Yani A artı B çarpı A eksi B. A artı B, e, A eksi B yani iki bin on dokuz artı iki bin on altı çarpı iki bin on dokuz eksi iki bin on altı. Bunları toplarsam dört bin otuz beş çarpı çıkarırsam üç olur. Cevabım budur. Abone olan gençler, abone olmayanları da abone ettirelim. Bir sonraki dersimize kadar mutluluğunuz baki olsun.